Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Üsküdar Meydanı'ndayız. Vatandaşlara Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sokak röportajcıları adeta terör estiriyor cümlesi hakkında sorular soracağız. Bakalım vatandaşlar sokak röportajları hakkında neler düşünüyor? Ben Zeynep Koç. Hazırsanız bugün bizim hakkımızda konuşacağız. Yani sokak röportajları. Hadi başlayalım. Sokak röportajcıları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hanımefendi. Şimdi senin gibi işini yapan düzgün insanlara konuşmayacağım da yani üzerine alınma, onu sana söyleyeyim. Antalya'da Arif'i de iyi tanırım ben.
O da içeride biliyorsun ki.
Ee, içeri alındı evet, en son yaptığı röportajlardan dolayı artı Cumhurbaşkanı'na ettiği hakaretlerden dolayı. Bankamatik faresi tutuklandı. Ben çok sevindim, bu bir.
Neden?
Nedenini de anlatacağım sana. Darısı diğerlerinin başına. Diğer üç isim daha var. Onları da tahmin ettiğin isimlerdir. Onların da acil bir şekilde tutuklanması, tamamıyla yargıyla mücadele edilmesi lazım. Kimin soytarı olduğunu cezaevindekiler gördü. Soytarıları kafeslere böyle kaparlar. İşte soytarı şu an kafeste, kafesin içinde. Tamam mı?
Niye böyle düşünüyorsunuz? İşini ahlakıyla yapan, ben hani bütün sokak röportajcıları adına söyleyemem ama geneli adına hepsi işini ahlakıyla yapıyor diyebilirim.
Tamam. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Bir yayıncı tarafsız olmakla mükelleftir ilke olarak. Eğer sen beni kalkıyorsan, yerin dibine sokmak için mücadele ediyorsan, öbür tarafta da bir yere yükseltmeye çalışıyorsan bu yayıncılık değildir, tamamıyladır. Yayıncı sorusunu sorar, karşı tarafın fikrini bekler.
Şimdi ekonominin sizce bir tarafı var mı? Vatandaşa ekonomiyi sorduğumuzda ben her şey güzel dediği zaman biz de insanız. Ben de kendimi aynı kefeye koyuyorum. İster istemez sinirlenebiliyoruz.
Peki, peki, peki.
Çünkü biz sokaktayız, halkın ne yaşadığını biliyoruz. Ekonominin sizce bir tarafı var mı?
Koskoca ülkeyi yöneten Recep Tayyip Erdoğan soytarı deme hakkın var mı?
Diyemez.
Rica ederim dürüst konuş. Konuşuyorsan dürüst.
Tamam, soytarı deme hakkın var mı?
Dürüst.
Ablam bir saniye, panik yapma. Deme hakkın var mı? Yok değil mi? Eğer sen bugün Cumhurbaşkanı'na laf edemiyorsan, eğer elli sekiz on altıdan yararlanan bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e de ağzını açamıyorsan, sonuçta o da Cumhurbaşkanı, o da C H P'yi kurmuş. Erdoğan da bir Cumhurbaşkanı, Erdoğan da A K P'nin genel başkanıdır. O zaman laf etmeyeceksin. Biri elli sekiz on altıdan faydalanırken diğeri faydalanamıyorsa bu bir adalet değildir. Herkes elli sekiz on altıdan o zaman bütün Cumhurbaşkanları faydalanacak. Bu Özal da olsa, Demirel de olsa, kim olursa olsun faydalanmak zorundadır, tamam mı? Hiçbir, eğer ki ben bugün Atatürk'e saygı duyuyorsam, eleştirmiyorsam, hakaret etmiyorsam, sen de bugün ülkeyi yöneten şu an Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirme hakkına sahip değilsin.
Tamam sen eleştirme, eleştirme tamam.
Kesinlikle soytarı deme hakkına da kesinlikle
Tamam.
Eleştirme hakkına sahibiz öncelikle. Bir dakika, bir ben
Tamam lütfen.
eleştirme farklı şeydir, hakaret eleştirme farklı şey.
konuşacağım teyze. Ama saygı duymak zorundayız tabii ki de.
Ablam bir saniye gözünü seveyim. Eleştirmek farklı şeydir, hakaret farklı şeydir.
Sen beğeniyor musun Türkiye'nin halini?
Abi bir dakika dur ablam, bir dakika sen gel.
He. Bu beğeniyor musun?
Ya ben Türkiye'den memnunum kardeşim.
Her şey ateş pahası.
Türkiye'den ben memnunum, tamam mı?
Memnun değilim.
Ben az önce şurada cuma pazarı var.
Türkiye satıldı, haberin var mı?
Bir, bir saniye teyze,
Dinleyeceğim seni teyze.
He, satıldı.
bir saniye. Ben şurada cuma pazarı var. Abi gidiyorum, herkes erik iki yüz elli de olsa alıyor. Eti bin lira da olsa alıyor.
He.
Öbürü bilmem ne. Abi bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Kim alıyor da?
Bunlar suyla mı çalışıyor?
Siz öyle pazar...
Bu kafeler dolu. Bak kafeler dolu.
Tamam da bu kafede bugün oturan yarın oturabiliyor mu?
Nereden geliyor bu değirmenin suyu? Tamam diye ben köyüme gidiyorum. Malatyalıyım, Doğanşehirliyim, Kapıdere köylüyüm. Köyüme gidiyorum. Ya köyümdeki kafe bile full çekiyor. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Söyle. Batmış ülke diyorsun. Batmış ülke.
Kredi kartları, kredi kartları.
Paranı alıyor musun? Para, para...
AK Partiler çalışıyor.
Memur, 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 işçisi, e, emeklisi zamanında parasını alıyor mu?
Nereden alıyor?
Erdoğan verdiği sözleri şu ana kadar tutmuş mu?
Ya öyle tutuyor ki.
Tutmuş. Ama bir dakika, bir dakika ablam gözünü seveyim. Bir dakika başıma.
Bana bak, doğru konuş.
Ablam bir saniye dur.
Ha.
Abla haklı bu arada.
Bir saniye. Sen bugün kalkıyorsan, bak kalkıyorsan bugün Z Kuşağı diye bir kuşak yetiştirdi bu ülke değil mi? Z kuşağı. Dünyada bana bir tane Z kuşağı içeren bir kuşak söylesene. Ülkenin zikrettiği bir kuşak söylesene. Yok. Bizim Z, Z, bir dakika dur abla ya.
Tamam kes yeter.
Teyzem tamam, sakin ol.
Z, Z, Z kuşağı diye bir kuşak çekildiler başımıza. Abi çalışmazlar, bir şey yapmazlar. İşleri güçleri kafede gezelim, iPhone kullanalım, kafelerde cirit atalım. İşte ben tekstilde, bizim tekstilde kendi yerimiz var mesela kesimhanede. Ben Z kuşağı dediğin yirmi yaşındaki çocuğu getiriyorum. Bak yirmi yaşında. Ben Z kuşağıyım, kumaş taşıyamam. Ben Z kuşağıyım, inşaatta çalışamam. Ya lan sen ne iş yaparsın? Avrupa'da da Z kuşağı var. Ama okul bittikten sonra köpekler gibi çalışıyorlar. İki işte çalışıyorlar. Kafelerde çalışıyorlar. Onlar da Z kuşağı, tamam mı?
Siz kafelere gidiyorsanız kafelerde çalışan öğrenciler kim?
Sen Z kuşağı, sen... Bu, bu Z kuşağından bu Z kuşağından bir cacık olmadığı için ülke bu durumda zaten.
Öf yürü be işim mi yok Baraldı, yürü be işim mi yok.
Tamam mı?
Sana kalırsa Türkiye yanar be.
Ya bir dakika abla. Ya Türkiye'nin durumunda bir şey yok. Herkes mutlu halinden.
Ha, ha yobazlar da yobazlar batır.
Ne halin? Maaşınızı zamanında alıyor musunuz?
Ha tabii tabii sana şeyini.
İstediğiniz gibi dolaşıyor musunuz? Canlı bomba yapamıyor. Ben köyümde cirit atamıyordum be. Hava kararmadan köyümde evime giriyordum.
Ay bu deli nerede?
Ben bunlardan yaşadım.
Bir dakika. Siz bir iki ay önce böyle konuşmuyordunuz.
Bak kardeşim, ben İmamoğlu'nun hırsız olduğunu bilmiyordum. Belgeler çıktı.
Hırsız değil ki mi? İmamoğlu hırsız değil ki.
Belgeler çıktı mı? Bildi. Belgeler çıktı mı? Çıktı kardeşim.
Sen git Tayyip.
Ben bugün hırsızın peşinden koşmayacağım, tamam mı? Hırsızın peşinden kim koşuyorsa Allah yolunu açık etsin. Bak Silivri cezaevi orada gidebilir. Sıkıntısı yok.
Peki daha yargı tam olarak karar verememişken siz nasıl hırsız diyebiliyorsunuz?
Tamam mı? Yargı olarak sen tamam da e, Zeynep, seni şu an durduk yere kimse cezaevine atıyor mu?
Hayır.
Atmıyor değil mi? Sen suç işlersen atıyor. İşte Erdoğan bugün yargıya nasıl müdahale edebilir kardeşim?
Peki siz adalet sistemine güveniyorsunuz.
Ya, yargıya sen adalet, adalet sistemine Erdoğan'ın olduğu her pozisyonda her şeye güveniyorum.
Siz adalet sistemine...
Tamam tamam tamam.
Niye güveniyorum biliyor musun? Erdoğan adaletli bir adam, namuslu bir adam, şerefli bir adam. En azından verdiği verdiği sözü tutuyor mu?
Şerefsizin dedi.
Tutuyor, tamam mı? En azından tutuyor, tamam mı? En azından yirmi senedir Türkiye'yi getirdiği nokta belli. Avrupa'da eskiden sen Avrupa'da eskiden adam yerine konmuyordun, adam yerine konmuyordun. Bak şimdi adam yerine konuyorsun.
Şimdi bak, beni yanlış anlamayın lütfen.
Birinci sınıf uçuşuyorsun.
Eğer sizin, bak bu sizin bir, bir müsaade edin bir cümle...
Erdoğan, Erdoğan. Kardeşim ben Demirtaş'ı destekliyorum bak, ben iyi dinle.
Hayır, bir cümlemi bitirmeme
Ben Erdoğancı falan da değilim.
Hayır
müsaade et, tamam.
Ben Erdoğancı falan da değilim.
geç gitti.
Ama Demirtaş'ı desteklerken Demirtaş'ın hep söylediği sözü aklıma geliyor. Diyor ki Demirtaş, biz yapanı da yapılmayanı da konuşacağız diyor. Yapılanları ben inkar etmiyorum. Yapılmayanları da konuşacağım. Yapılmayan ne var mesela? Ekonomi kötü mü? Bana göre değil kardeşim. Çalışırsan kötü değil.
Oo, adam havada
Çalışırsan kötü değil.
Omurga çok önemli bir şey.
yaşıyor. Bunu Tayyip,
Omurga çok önemli.
O, o, omurga
bunu Tayyip besliyor, besliyor.
Beyefendi bu arada bak ben kendi açıklamamı yapacağım.
sen yap, sen yap.
Beyefendi üç ayda bir fikir değiştiriyor.
Yapabildiğin kadar yap.
Ben bundan rahatsızım.
Evet.
Sağ görüşten bir vatandaş da olabilir. Ekonomiyi sevebilir.
Bunu Tayyip besleniyor.
Beyefendi üç ayda bir fikir değiştiriyor. Ben anlamadım gitti teyze.
Ayı bırak şunu tutma be.
Ya Recep Tayyip Erdoğan, son cümle şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nin namusunu kurtarmış tek adamdır, tamam mı?
Beslenmiş.
Tek liderdir, gerisi tıraştır.
Ne demek namusunu kurtarmak?
Namusunu, ya bu ülke iki bin ikiden önce adam yerine koy. Ya sen Aydın Doğan diye bir tane soysuz vardı bu ülkede. Aydın Doğan'ı tanır mısın? Senin koskoca başbakanını iç çamaşırlarıyla karşılıyordu. Bunları unuttunuz mu? Unuttunuz değil mi bunları? Ama şu an bak Cumhurbaşkanı seni kimler karşılıyor? Kimler ayakta alkışlıyor? Görüyor musun o patörüyü?
Ayı bu beslenmiş.
Nereden nereye geldi? En azından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede Musul'u, Kerkük'ü satmadı, tamam mı? En
Sattı sattı.
Ben konuşmak istemiyorum.
azından, en azından
Teşekkür ederim.
Türkiye'yi
Teyze seni de.
e, konuşmak istemiyorsun.
sattı.
İşine gelmedi.
Gerçekten.
Hadi be yürü.
İşime gelmiyor, evet.
İşine gelmedi değil.
İşime gelmiyor.
Defol şuradan.
Eğer konuşuyorsan düzgün adaletli
İşime gelmiyor.
Yürü.
konuşacaksın.
İşime gelmiyor, evet.
Niye? İş, niye?
Omurga çok önemli bir şey.
Omurga çok önemli.
Gerçekten çok önemli ya.
Eğer omurga olmasaydı, omurga olmasaydı sokak röportajları yapan insanlar Erdoğan'a hakaret edip de ağlamazdı.
Gerçekten çok önemli.
Biz de bak, Adama soytarı dediniz.
Erdoğan'a asla kimseye ettirmedim bunca zaman.
Adama bu ülkede soytarı dediniz.
Ben mi dedim? Ben mi dedim?
Yazıklar olsun be. Ama senin mesai arkadaşların dedi.
Çok ayıp yaptınız ya.
Senin mesai arkadaşların demedi mi soytarı?
Teyze sana soralım. Ee, e, genelleme yapamazsınız.
Erdoğan'a gelince soytarı diyorsunuz. Erdoğan'a geldiği zaman bilmem ne yapıyorsunuz.
Genelleme yapamazsınız. Ben bir gün olsun.
Abi tamam da senin...
Cumhurbaşkanı senin cumhurbaşkanınsa benim de cumhurbaşkanım.
Ya senin cumhurbaşkanı değil, ülkenin cumhurbaşkanı.
Bu teyzenin de cumhurbaşkanı.
Sesini be!
Ülkenin cumhurbaşkanı.
Ee,
Millet acından ölüyor, ne konuşuyorsun?
Ülkenin cumhurbaşkanı. Ya acından kimse öldü. Hepsi şakır şakır para harcıyor bu ülkede ya.
Hadi be! Sizin gibi hırsızlar yaptı, Türkiye'yi batırdı.
Ee, çal, tabii çaldık.
Bana bak. Allah onu başımızdan ıslah etsin.
Ha, ıslah etsin.
Aa, bak sana yemin ediyorum, bak yemin ediyorum. Ha. Geçen meydanlara çıktılar ya. Ha. Bu seferki çıkış böyle olmayacak.
teyze izin ver.
Bu seferki çıkış böyle olmayacak. Ben sana ne söylüyorum. Ya ben kendimi canlı bomba yaparım Erdoğan için. Erdoğan için ölmeye de hazırım kardeşim.
Ne? Duydunuz mu?
Yaparım kardeşim.
Ne? Bence sizin
Para
Erdoğan'ı seviyorum.
tutuklanmanız lazım. Bence sizin tutuklanmanız lazım.
Ben canlı bomba bile yaparım.
Çok yanlış konuştuklarınız.
Yaparım.
Çok yanlış. Rica ediyorum.
Erdoğan'a canım feda olsun. Erdoğan'a canım feda olsun. Erdoğan'a canım feda olsun, tamam mı?
işte böyleleri yolluyorlar, ortaya öldürüyorlar.
Erdoğan'a canım feda olsun.
Çok yanlış.
Erdoğan için can da alırız kardeşim. Sorun değil bizim için.
Kimin canını alıyorsunuz?
Alırız kardeşim.
Bu nasıl bir ideoloji?
Sen Erdoğan'a Erdoğan'a laf söyleyemez.
Allah rızası için ya. Bak Erdoğan'ı ben de söylemem.
Erdoğan'a kimse laf söyleyemez bu ülkede.
Sen de söyleme zaten.
Erdoğan'a kimse laf söyleyemez.
Ama neden?
Aa, çok şaşkınlıklar içerisinde.
Herkes haddini bilecek bu ülkede. Herkes yerini bilecek. Ben ülkeyi kuran adama laf söylemiyorsam sen de Erdoğan'a söyleyemezsin, tamam mı?
Bir beni dinle, beni. Beni dinle baba.
Ülkeyi kuran adama ben laf söylemiyorsam sen de Erdoğan'a söyleyemezsin. Erdoğan bugün elli sekiz on altıdan niye faydalanmıyor? Anlatsana bana. Atatürk'ün İsmet İnönü dört yüz kişilik dört yüz milletvekili şartı gelmiş. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde dört yüz milletvekili
Şunu al şunun ağzından be.
Teyze haklı.
olmayacağını sen biliyorsun.
Tam niye bağırıyorsun? Niye bana parmak sallıyorsun?
Sen biliyorsun. Hayır, yanlış yapıyorsunuz.
Niye bana parmak sallıyorsun?
Ama yanlış yapıyorsun.
Niye bana bağırıyorsun? Bağırarak ne elde ediyorsun elinde?
Hayır, yanlış yapıyorsunuz.
Bak bir dur bir dur.
Ya kardeşim, eğer ki bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na kim soytarı diyorsa en büyük soytarı da odur. Tamam mı? Ne sana söylüyorum.
Türkiye yedi yedi baba, Türkiye yedi yedi.
Soytarı diyenler, Erdoğan'a bugün soytarı diyenler, Erdoğan'a soytarı diyenler demir kafesin arkasında soytarılık yapıyor. Tuvalet temizliyor. Niye bunları konuşmuyorsunuz?
Konuşalım.
Bugün ekonomiyi diyorsun. Ulan bu kadar sokak, ben Almanya'da beş yıl yaşadım. Çocuğum Alman vatandaşı, ben bu kadar kalabalığı bir arada görmedim Almanya'da ya. Bunlar nereden geliyor bu değirmenin suyu? Bu arabalar nerede, suyla mı çalışıyor?
Bu arada bu videoyu sizin böyle iki ay önceki çok aşırı muhalif e, hakaretlerinizin olduğu videoları da koyacağım, merak etmeyin.
Ya, ya bak sen beni istediğin kadar yer. Ben Demirtaş'ı destekliyorum ama Erdoğan'ın yaptığı hizmetleri de kabul ediyorum kardeşim. Ben Kürdüm, Demirtaşçıyım ama Erdoğan'ın yaptıklarını da inkar etmeyeceğim, etmiyorum da kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti'ni Recep Tayyip Erdoğan adam yaptı, adam adam. Bak diğerleri soydu, İstanbul'u yönetemedi.
Yaptı da sen gençlere bir sorsana, biz ne nereye gidebiliyoruz?
Ya sen çalışmaz, sen çalışmaz.
on yedi yaşında, on yedi on sekiz yaşında Avrupa'ya gidiyor gençler, biliyor musun sen?
Hırsızın biri bu be.
Avrupa'da geziyor.
Emeklinin halini bu abiye bir sorsana ya.
Bak bu ülkede
Sorsana bir emeklinin halini.
Son bir cümle söyleyeceğim.
Ben de iki ölüyor gençler.
İki sene iki, iki oy verdim bana iki yıldır.
Gençler ölüyor. Gençler sürünüyor.
Ne verdi bana ki?
Ha bak doğru söylüyor.
Ha ne verdi bana?
Sürünüyor, sürünüyor.
Erdoğan gidecek abi, gidecek.
Gençler.
Bu halk onun dersini verecek.
Gençler.
İnşallah inşallah halkın.
Ya bey amca biz biz.
Gidecek bu Türkiye'den, gidecek.
Bir dakika ya.
Halk sesini belli etmiyor.
Emeklinin günahı neydi?
Halk sesi.
Hanımefendi bakın gerçekten yurt dışında
Bir dakika teyze, böyle kal.
Utanmadan kimin bu davet? Yalan be.
Ya deli bir şey söyleyeyim hakkım var ya.
Bu satılmış be.
gençler, Avrupa'da doğup büyüyen gençler, bey amca beni bir dinler misin? Avrupa'da doğup büyüyen gençler yirmi beş yaşına gelmeden yirmi beş tane ülke geziyor. Biz ne yapıyoruz? Bak kaç yaşındayım? yirmi üç yaşındayım. Ya ben Ka- okulu, liseyi bitirdim, çalışmak durumunda kaldım. Çalıştığımdan da bir şey çıkmıyor. Ya bak yemin ederim parayı biriktiriyorum. Parayı biriktiriyorum. Hiçbir şey alamıyorum ya. Bey amca beni dinliyor musun? Parayı biriktiriyorum, hiçbir şey alamıyorum ya. Ben bezdim yani. Gençliğimden bezdim. Ben sıkıldım, hayatımdan sıkıldım. Niye? E çalışıyoruz çalışıyoruz, ortada bir şey yok. Nereye eve mi verelim, kiraya mı verelim? Ne yapalım biz bey amca, sen söyle ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur, seni dinliyorum.
Bağırmadan konuş Allah rızası.
Bu ülkede, bu ülkede iki bin ikiden önce açlıktan dolayı yurt dışına iltica eden, yurt dışına kaçan sayının haddi hesabı yok. Niye bunları konuşmuyorsun? Bu bir.
Şu anda da var.
Senin arkadaş diyor ki Almanya'dan örnek veriyor.
Gençler hep çıkıyor, kaçan kaçıyor.
Almanya, Fransa, İngiltere'den.
Tamam.
Onların ataları bin dokuz yüzlü yıllarda ağır sanayi oluştururken senin atan bir şey yapmamış, bu bir.
Bu beyefendi arkadaşım, sen de şahit ol. Üzerime bomba bağlarım, Erdoğan için ortalığı patlatırım diyen biri.
Evet ben sana.
Ne kadar kale
Yani kötü bir zihniyet, çok kötü
Evet yaparım abi, yaparım.
alabiliriz ki?
bir zihniyet yani.
Bu zihniyet kötü.
Abi niye yapmayacağım ya?
Zamanında götünün kılıyım dediler.
Erdoğan, Er, Erdoğan,
Şimdi de bu, bu şeye döndü. Bey
Bu zihniyet çok yanlış.
Erdoğan.
amca ben saygı duyuyorum. Yaşı büyük, yaşı büyük ama
Tamam, benim yanlış.
Fanatik olmayın.
düşüncesi yanlış.
Sen
Fanatik olmayın.
Düşüncesi yanlış, kesinlikle yanlış.
abi sen sen kendi soruyorsun, kendi cevap veriyorsun.
Ben konuşmak istemiyorum. Teşekkürler. Teyzeyi dinleyeceğim.
Ya işine gelmedi ama değil mi?
İşime gelmiyor.
İşine gelmedi.
Vallahi de billahi de işime gelmiyor.
İşine gelmedi.
Teyze
Utanmıyorsun. Parayla tutur.
E Y T'nin ağzına sıçtı. E Y T'yi çıkartan da kademeli şeyi, e, şeyi çıkar, yaşı indir aşağı.
Yalan be bunu pa parayla Tayyip parayla tut.
Ülkenin parasını yedin, içtin. Şimdi İsrail'le birlikte oldun. Lan ne oldu? Ben de kandım o. İki yıldır verdim.
Parayla
Ama elim kırılsaydı vermeseydim ha.
parayla.
olabilir bak, ben eleştirmeyi hepimizin dozunda eleştirmemiz lazım.
Hakkım helal değil ya ona. Ben eleştiririm. Ben kötü konuşmuyoruz.
Ama bak beyefendiye tek katıldığım yön hakaret etmememiz lazım.
Eleştiririm ben. Hakaret etmiyoruz ama hakaret edenler
Teyze sen de hakaret etme, kimse hakaret etmesin,
Ben konuşayım
ayıptır ya.
tamam mı?
gideceğim.
Hakaretle bir alakası yok.
Tamam.
Hakaret etmeden.
Yok yok tamam. Bak şimdi. Sen sor ben söyleyeyim.
Gördün zaten muhabbet, muhabbeti. Abi diyor ki gençler diyor konuşuyor. Yani ne sorabilirim ki şu an, ortalık zaten karıştı.
Ayol o zaten parayla tutulmuş kızım.
O iki haftada bir fikir değiştiriyor zaten.
Parayla tutulmuş o.
O algı operasyonu yapıyor.
Milleti
Başka bir bok yediği yok.
Gerçekten öyle, gerçekten.
karkaraya getiriyor. Nerede ortalık iyi? Bir kilo domates olmuş şu kadar.
Ya iki seçim on sene güzel çalıştı.
Bir dakika lütfen. Tamam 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 tamam.
Onun ondan sonra battı.
Bir dakika. Nerede ortalık iyi? Bir kilo meyve yüz lira, yüz elli lira alamayın. Taneyle domates alan var. Türkiye böyle miydi? elli beşte Türkiye. Et alan yok.
Bak.
Ne yapan var? Bir dakika.
Lafını kestim bir dakika. Buraya buna konuşuyorsun ama sandığa buna konuştuğun gibi olmayacak ha.
Ben bilirler beni.
Ya sen niye darlanıyorsun?
Değişse konuş. Değişse
Konuşsun da.
Abi kamerayı kapatma.
Sana ne?
He tamam.
konuşuyor, bir şey demiyorum ki.
Niye darlanıyorsun?
Ulan.
Abi niye agresifiz ya?
Bir dakika dur bir dakika.
Tamam sakin olalım.
Sen sorsun on liraya, otuz liraya, on liraya domates almaya doğuyla pazara yüz lira bir koli yumurta. Hadi la.
Göster.
Hadi.
Ben sana maaşımı vereceğim.
Konuşma la. Sen maaşına sıç işte la.
Göster bana onu. He ya, boş konuşma.
Yeter lan konuşma.
Boş konuşma.
O yüz liraya do yüz liraya yumurta aldım.
Adama bizi kandırdı.
O yirmi liraya domates var.
Bizi kandırdı.
on beş liraya hıyar var. Yalanla vırı vırı etme.
Aynı şeyi savunuyorsun abi bu arada. O da
Ya sorun değil. Terbiyesiz adam. Yürü.
Beni kovamazsın, ben özgürüm.
Tamam tamam yanlış anladı.
Onu sandığa gömeceğim ben ama.
O seni yanlış anladı abi. Bir de bağırmayalım. Niye bağırıyoruz?
Ya bağırmıyorum da yalan konuşuyor ya.
Bağırma. Abi Allah aşkına. Tamam.
Yemin et yalan konuş.
Yaratan var, yaratan.
Tamam o seni...
Allah'ım olmasın yalan söylemiyorum ben.
Hadi.
Büyüklük sende kalsın, o seni yanlış anladı.
Tamam mı?
Tamam, o seni yanlış anladı.
O beni yanlış anlamaz.
Bak otuz tane yumurta yüz on lira.
Ha?
yirmi liraya domates aldım. on beş liraya hıyar aldım. yüz on lira gel.
Sen de yalan
Bir de.
yüz on liraya yumurta var.
Gel.
Ver bakayım ver.
Gel.
Neredir nere? Nerede nerede?
Aynı şeyi konuşuyorsunuz.
Bir dakika. Afişim tamam mı?
Nerededir o yumurta?
Şimdi aldım onu gel.
Ben de alacağım, bana da göster.
Gel.
O diyor bak.
Gel lan. Al. Ha bu tarihi okur musun? Sen ne anlatıyorsun?
Bir dakika şimdi abi.
Kuşun gözü kadar yumurta yüz elli lira olur evet. Ben de aldım.
Bir dakika. Ort.
Oldu canım. İki tanesini neredeyse. Sen ananın iyi güzel uşağı mıydın?
Hayat yumurtaları verdi.
Sen Kadir Gecesi miydin?
Satamadığımız yumurtaları verdi sana.
Hadi. Siktir terbiyesize.
Ey yavrum ey.
Aa, bir dakika.
Ver şunu.
Düzgün konuş, düzgün.
Ver kağıtımı.
Büyüklük sende kalsın.
Çok terbiyesiz çıkamazsın, düzgün
Bir dakika, bir dakika.
Hadi.
konuş.
Yalan konuşuyorsun.
Tamam, bir dakika.
Şimdi emeklinin maaşını bir öğrensene sen. Sorsana buraya emeklinin şeyi nedir?
Yalan konuşuyor. Yalan. Ben bir şey demedim.
Ya yalan söylemiyorum, boş konuşuyorsun.
Ayrı bir olay. Ben o kadar ağzımdan kaçıracağım. Adam demin deme yalan patlatıyor ya.
Kim yalan patlatıyor?
Ulan herkes kafa sallıyor.
Emekliye çalışıyorum.
Ulan sen of.
on sekiz beş yüz lira onu bilirim.
Sen var ya.
Diye benim hakkımı Suriyeli'ye vereyim.
Ustalık oflusun. Ulan
Doğru söylüyor.
Benim hakkımı Suriyeli'ye vereyim.
ya sen. Senin emicen Almanya'ya çımıl hakkını.
Hangi emicem Almanya'ya?
He, senin emicen değilse benim emicem Almanya'ya.
Hangi?
He, onun dayısı Almanya'ya.
Kimde emicem? Kimdir?
Onun te teyzesi oğlu Libya'ya. Benim köylüm Amerika'ya.
Kimse bana
Hadi lan. Sen dünyada.
teyzesi, amcası Amerika'ya değil.
Sen dünyada.
Boş konuşma.
Sen,
Boş konuşuyorsun. Boş konuşuyorsun.
sen dünyada.
Tamam, sakin ol.
Bunu var ya bunu seçime.
Belli belli.
Buraya konuşmanın bir anlamı yok. Seçim geldiği zaman burayı seçime vereceğiz bunun dersini.
Sen ver istediğine ya.
Heh.
Ama yalan konuşma.
Bir dakika.
Yalan diyenin Allah'a bu yediğim haram olsun ba. Ben de kandım ona, ben de.
Adam kendi
Ben de kandım ona. Beni de kandırdı ya.
Niye sen bunu aldın?
Bu ne?
Niye bunu aldın? Fırından al.
Nereden mi aldım?
Bak.
Git bunu fırından al.
Halk ekmeğinden aldım. Halk ekmeğinden.
on beş lira on beş. Bir kira otuz kırk liradır. Hele sen konuşursun.
Yediğim ise.
Allah'ını seversen gözünden öperim.
Yetiğim ise. Ye, yediğim ise.
Yüzünden öperim.
on dört lira yediğim ise.
Abi bağırma da.
He?
Yediğim ise.
Ben on yedi lira alıyorum.
Yetiğim ise.
Nerede para? otuz lira bir kira.
Ya yetiğim ise sana, sana soruyorum da.
Ben o...
E sana yetiyor mu ya? Bir markete git.
Ben de
La bir markete gidiyorum on beş milyon harcarım la.
yetmiyor, yetmiyor.
Ha bunu içinden almayarım ya.
Ben de yetmiyor kurban olayım.
Vallahi ben bilmem. Şu elim kırılsaydı ona oy vermeseydim. Allah'ım inşallah oradan çıkar da gider.
Bak kızma.
Öyle deme abi, öyle deme. Oy verebilirsin, fikrini
Yazıklar olsun sen size ya.
Abi kızma, bir yoma bir daire otuz lira kırk lira kira oldu ya.
değiştirebilirsin.
Ay işte ben de onu diyorum. Ben de onu anlatayım sana.
Senin zanazda hastanede neyin kaldı? Günü unuttun mu? Namkör. He, namkör. He, lup, lup, lup. He, ya, sen o zaman daha yalancısın.
Herkes yalan. Herkes yalan.
Aha! Bir dakika, bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Memurum kuyruk beklemedim. Ha, ha bizilik deve değil mi?
Sen bekledin.
Sizi düz kurnaz. Biz de şimdi öyle yaparız. Biz de şimdi öyle yaparız. Al bakalım. Aldın mı? Aldın mı? Ha?
Abi ne bu hareketler ne?
Onu biz de.
Aa, çok Bak biraz sakinleş, merak ediyorum.
Bir dakika.
Neye bu öfke, neye bu sinir? Çözelim.
Ya hayır hayır. Bir şey öfke yok.
Tamam mı? Ben seninle
Bir dakika lafımı kesme. Fişi gösterin. Fişi niye kameraya çekmedin?
Ver çekeyim, ortalık karıştı.
Ha.
Allah aşkına ver çekeyim. Ver, ver, ver.
Boş ver, al. Al.
Ortalık karıştı.
yüz on lira.
Ben niye yanlış bir şey yapayım?
Al.
Abimiz yumurta almış yüz on T L.
Bir dakika.
Bak tamam, yüz on lira.
Ha.
Şimdi sen yumurtanın yüz on lira olabilir, BİM de olabilir.
Kim o?
Ben de BİM'den alışveriş yapıyorum.
Susar mısın? Susar mısın?
Ekonomim neye uygunsa.
Evet.
İşte.
İstediğin yere git al.
Kesinlikle yüz on liraya da yumurta var.
Ha.
Yok demiyorum. Aa, var, yok demiyorum.
doksana da var. iki yüze de var.
Tamam. Şimdi biz vatandaş olarak en güzelini yemek hakkımız değil mi?
Ha.
Daha ne?
En güzelini yemek.
Yumurtanın güzeli yok kızım. Yumurtanın güzeli yok. Yumurta yumurtadır. Bak bir dakika, sen dinle az, babayı dinle. Yumurtanın çift tanelisi var, bir de içi tek tikanı var. Ben tek tikanı aldım yüz on lira. Ümraniye'ye gel doksan liraya otuz tane yumurta alayım sana.
Sen diyorsun ki ben bütçeme göre yaşıyorum, ekonomiden de rahatsız değilim. Doğru mu anladım?
Tabii ki.
Tamam, bu senin fikrin olabilir. Senden farklı düşünene niye yalancı diyorsun?
Onlar o zaman nereye gidecek biliyor musun? İzmir başına doğru Boğaz Köprüsü'nden denize.
Sen de at kendini denize.
Ya
Sen de at denize. Ha orada bak deniz var karşıda.
he, bir de utanmadan bir dakika.
Bak sakin, sakin. Tamam bak sen de belirt fikrini.
Konuşacağım bir dakika. Müdahale ettirme kimse.
Asla.
Bak gel buraya.
O çok bağırıyor. Sen bana sor.
Ut, bir dakika. Ut, evet.
Eskiden hastanelerin haline bak.
Dur. Utanmadan diyor ki ben zamanıyla sağlık memuruydum. Ben sıraya girmiyordum. Bak kendi itiraf etti. Ben ise bugün doktora gidiyorum, geliyorum. İlacımı alıp evime gidiyorum. Kendi bir dakika. Kendi itiraf etti. Ben sıra beklemiyordum. Ama benim hastam, benim cenazem. Ben vururum.
Yapma kendine günah.
Benim hastam, benim cenazem hastanede rehin kaldığı zamanları var.
Evet, evet.
Ha?
Doğrudur, yanlış demiyoruz.
O zaman dinle.
Hastanelerin eski hali.
Bak beni dinle. Az rica ediyorum. Doğru konuşanı çok konuştur, az konuşturana uzaklaştır. Adam inkar ediyor yalandan. Yok yedi içti. Oh yiyecek tabii. Senin maaşın kaç paraysa benimki ne olabilir? Herkesin kendi bütçesine göre maaş alacak.
Abi.
Kesinlikle.
Adam devlet yönetiyor. Dur bir dakika.
Abi öbürü de daha başa gelmeden götürüyor da.
Dur bir dakika. Adam devlet yönetiyor, devlet. Heh. Sen bir avuk, bir dakika, sen bir avukatın maaşından mahallenin muhtarının maaşı biri mi olur?
Asla değil.
İki üçünü dört eder.
Şimdi ben bir soru daha sorayım abi, gitme. Şimdi vatandaş senden farklı düşünebilir. Onun bütçesi, ev kirası senden farklı olabilir.
Heh.
Hayat standartları senden de farklı olabilir. Senin yaptığın ne biliyor musun? Sen yanlışsın, sen nankörsün. Bu yüzden kutuplaşıyoruz. Bu yüzden birbirimize düşman oluyoruz.
Yok. Doğru. Bir dakika. Bir dakika.
Niye nankör oluyorum eleştiri?
Ha onu da diyeyim sana. Bir sus, bir sus.
Abi bir dakika ben anlatıyorum. Tane tane
Onu da diyeyim sana. Neden biliyor musun? Eskiden bu laflarımız atasözüydü. Meşhur bir kelimeydi bunlar. Kızım ben sana diyeyim, gelinim sen işit. Namkör niye diyeceğiz? Laf anlamayana ne diyeceğiz? Doğru mu adamı? Namkör diyoruz.
Demeyecek. Bunlar laf anlamaz. Sen kime ne anlatıyorsun? Haydi.
Sen bir ara gör. Ya anlatamadım.
Haydi.
Şimdi bak.
Haydi haydi.
Yo biz gayet
Bunlara,
Yok yok.
dinliyoruz.
bunlara prim yaptırmayın.
Yok bu.
Bakın.
Yok yok bunlar.
Ha bir de böyleleri var. Ha bir de
Bunlar bir şey demiyor. Gel buraya gel.
bir de böyleleri var.
Bunlar bir şey demiyor.
Vermeyin onlara. Onlara prim yaptırmayın.
Ya anla onlar.
Bir de böyleleri var. Beni Tanımazsın. Ben hangi görüşten olursa olsun birbirimize saygılı olduğumuz sürece tamam, birbirimize saygılı olduğumuz sürece anlatın derdinizi.
O adamları sıkı diyor. Ben tesadüf rastladım. Dur.
Muhalif de olabilirsiniz, sağ görüşte de.
Derdimiz dedi bak ben şunu diyorum tek kelime. Allah Cumhurbaşkanımıza peygamber sabrı versin. Yine de sabır veriyor.